Merhaba. Merhabalar. Şu an yeni evimize geldik.
Bütün yemekleri artık kendim yapmak zorundayım.
yetmiş bir dolar ödedim. yetmiş bir dolara aldığım şeyleri size göstermek istiyorum.
Şu an Türk marketindeyim. Artık Kanada hayatı başlıyor. Bekle beni Kanada.
Hepinize selam millet. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir o kadar aksiyon dolu olmayan bir videoyla beraber karşınızdayım. Çünkü bugün Kanada'daki evimden taşınıyorum, başlıkta da gördüğünüz gibi. Burası, bilmiyorum, önceki videolarımı izlediyseniz Kanada'daki en son odam. Odamı biliyor olabilirsiniz, bilmiyor olabilirsiniz. Yeni gelenler varsa hepiniz hoş geldiniz tekrardan videoma. Ben biliyorsunuz ki host aileyle beraber yaşıyorum. Ve bu odayı bana tavsiye etmişlerdi. Bu odada kalıyordum uzun bir süredir. Ve şimdi de kendi evime çıkıyorum. Daha doğrusu bir oda kiralıyorum gene. Ama bu sefer kendi başıma olacağım. Burada da eşyalarımı görebilirsiniz. Küçük de bir buzdolabım var. Bununla da ilgili çok güzel içerikler çekeceğiz inşallah. Yeni eve geçtiğimizde. Yeni ev vlogu da gelir, oda vlogu da gelir. Bakalım bugün neler yapacağız, nasıl gideceğim oraya, yolda ba- başarabilecek miyim? Yeni oda turu da bununla beraber mi gelir? Hiç bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Gelin hep beraber görelim. Abone ol. Hemen çabuk. Şimdi. Şimdi size şöyle ufaktan bir odayı göstermek istiyorum. Daha önce de görmüşsünüzdür ama boş halini. Yani eğer Kanada'ya gelirseniz host aile yanında yaşamak için veya bu tarzda bir eve geldiğiniz zaman odaların nasıl olduğunu görmek isterseniz diye odayı göstereceğim şimdi size. Bakın kapıdan giriyorsunuz. Şöyle göstereyim. Burada benim eşyalarım var şu an. Şurada bir kapı daha var. Yani odanın içinde iki kapı var aslında. Buradaki kapı kıyafet dolabı aslında. Buraya kıyafetlerinizi koyuyorsunuz. Askılıklar var. Birkaç raf var. Şurada benim kirli sepetimde hatta yemekler. Burayı da biraz <laughs> aldığım gibi bırakmaya çalıştım. Burası da böyle bir yer. Yani bütün evlerde bu yok ama çoğunluğunda bu var. Öyle söyleyeyim. Burası zaten diğer kapı. Şöyle küçük bir masa ve e, bize işte ışık, sandalye gibi şeyler vermek zorundalar buraya geldiğimizde. O şekilde. Şurada da eski yatağım. Artık eski oldu. Bütün çekmeceleri falan boşalttım tabii. Şuradan son bir kez şöyle manzaraya bakalım. Biraz anlam içeriyor aslında bu videoya. Dediğim gibi yani zamanım Kanada'ya geldiğimden beri uzun bir zamanım bu odanın içinde geçti. Covid'den de dolayı yani bayağı bir anlarım var aslında burada. Burada ne kahvaltılar yaptım karanlıklarda, şeylerde. Burada çok zamanımız geçti. Kanada'daki evleri merak edenler de görebilirler bu şekilde. Arkadaşlar merhaba, şu an Pis pis yerlere koyma. Şu an yeni evimize geldik.
Ne yapayım, ev temizliği.
Yeni odama. Yeni odama daha doğrusu. Deniz de kardeşim sağ olsun yardım ediyor. Size hemen şöyle bir
Oda vlogu. Oda vlogu üç saniye sürüyor.
oda vlogu. Oda... Yo, buraları göstermiyoruz. Oda vlogu sonra. Yeni evin manzarası bu.
Evet, şu an basmıyor.
Buraları göstereceğiz.
Evet, şimdi yeni odamıza geldik. Yeni evime geldik. Artık ne denir bilmiyorum. Böyle biraz göstermeye çalıştım size etrafı. Üstümde şu an biraz şey. Oda da bayağı kirli. Burada deniz var arkadaşlar. Odanın içi denizle beraber geliyor. Şurada bir lamba. Burada ikinci lamba. Şurada buzdolabım. İçinde mezuniyet kıyafetlerim, eşyalarım. Burada işte valizlerim. Diğer valizim de orada bir yerde. Dolap molap ama o kadar kirli ki yani o kadar kirli bırakmışlar ki. Temizlememiz lazım. Birazdan da market alışverişine gideceğiz Deniz'le beraber. Söylemek istediğin duygularını alabilir miyiz Deniz? Gerçek ciddi duygular.
Baba, bana şey bulmak lazım.
Babacım.
Cenaze evi falan. Bu çorapları ben yıkamam bir daha.
Önce yerleri göstereyim.
Cremation service. Evin, e, odanın asıl sahibini göstersen.
Odanın asıl sahibi gözükmüyor. Kapağın arkasında.
Ha.
Örümcek asıl odanın sahibi arkadaşlar.
Biz gelmeden önce de buradaydım.
Şöyle çorapların altını bir gösterir misin?
Odada bir dakika. Bildiğin iğrenç yani odanın içi şu an.
Neyse, yapacak bir şey yok. Temizleyeceğiz. Her şeyi alıp temizleyeceğim Deniz bu odayı.
Öldü.
Buradan aileme sesleniyorum. Kendime yeni çorap alırsam bana kızmayın. Ne alaka değil mi? Mesela yani o koskoca bir şeyler alacağız evet. Çoraba kızacaklar. Oğlum niye çorap alın ya?
Yani dört
Şu an Deniz'le beraber McDonald's'tayız. Yemeklerimizi yedik. Oturuyoruz şimdi. Birazdan da market alışverişini yapmaya gideceğiz. Çünkü evde hiçbir şey yok. Ve akşam akşam yemeğini artık sadece akşam yemeğini değil, bütün yemekleri artık kendim yapmak zorundayım. Aleykümselam. Deniz de geliyor. Eyvallah. Artık Kanada hayatı başlıyor. Bekle beni Kanada.
açtım.
Evet millet, şu an size yeni odamdan birkaç görüntü göstereceğim ama bayağıdır da video çekmedim çünkü markete gittik geldik. Bayağıdır da uğraşıyorum. O da gerçekten bayağı kirli. Yani şurayı göstereyim. Şurası daha benim temizlediğim yer. Temizlemediğim yer. Yani arasındaki renk farkı gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle göstereyim daha. Oraya temizlediğim için temizlediğim şeyleri oraya yiyorum önce. Yatağın altını falan temizleyeceğim şimdi. Burada da işte aldığım eşyalar falan. Bezlerle işte temizlemeye çalışıyoruz. Bakalım. Kanada çok iyi işte, Kanada'ya gittin ne kadar iyi, çok güzel şeyler diyenler. Buraya kadar belki de iyiydi evet gerçekten ama buradan sonrası şimdiden zor olacakmış gibi duruyor. Gözümü korkutmadı değil ama üstesinden geleceğiz. O yüzden şu kardeşinize bir destek olarak şu videoya bir beğen atma, beğeni atmayı, beğeni atmayı, şu videoya bir yorum olmayı, bir abone olmayı unutmayın. Bir yorum olun kendiniz şu videoya. Şimdiden bilmiyorum, herhalde bleach'in kafası. Çamaşır suyu yani. Çamaşır suyu biraz herhalde kafa yaptı. Bu arada eğer bu çocuk ne yiyecek, bu çocuk aç mı kalacak diyorsanız merak etmeyin. Onun için hemen planlamamı yaptım. Evet, gördüğünüz gibi burada birkaç tane noodle var.
Ee, şu ikisi öğle yemeğim. Öğle yemeği için iki tane noodle. Sabah kahvaltısı için bir tane. Akşam yemeği için de tabii ki kendimi şaşırttım ve biraz üç noodle aldım kendime. Ee, çok aç kalırsam da ekmek ve Nutella var. Kahvaltılık başka bir şey yok herhalde. Yumurta falan var. Doyarız inşallah ya.
Selamlar millet. Şu an uykumdan yataktan size selam veriyorum. Bugün pazartesi veya bugün salı olması lazım. Salı sabahı. Odam biraz toparladım. Biraz daha düzeldi şu an odam. Bilmiyorum nasıl gözüküyor ama. Kahvaltımı da hazırladım. Artık kendi kahvaltılarımı kendim hazırlayacağım böyle. Şöyle odayı da ufaktan göstereyim isterseniz. Burada buzdolabım var. Yatağım falan şöyle. Birkaç bir şey ayarlamaya çalıştık. Bayrağı buraya koydum. Odamın yeni manzarası da şöyle bir manzarası var. Bugün de aramızdan bir kişi daha adaya veda ediyor. Kerem de bugün gidecek. Bugün de havaalanına gideriz gene. Bana afiyet olsun.
Hayatı sevin arkadaşlar. Bu kadar.
Harbi kendine iyi bak Kerem. Şaka bir yana.
Kim varsa gidiyor moruk. Olmuyor.
Hadi gidelim.
Hadi. Bunu ne yapacağım? Bunu da götürüyorum. Oğlum bunu oraya bırakacağız. Koysaydın ya çantanı buna.
Hello, Turkey.
How do you say hello?
Hello, merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba. Yeah, exactly.
We're going to seven eleven.
Yeah, guys, we are going to seven eleven and we just like so
twelve fifty-four A M.
We are drunk.
Yeah, I can show them.
No, the driver isn't. We are. The driver isn't.
Merhabalar hepinize. Bugün birkaç gün sonrasından bir vlog çekiyorum. Markete gittim geldim. Market alışverişini yaptım biraz. Grocery diye geçiyor. Yani aldığınız yemek tarzı, süt tarzı, yumurta tarzı, o tarz şeylerin çoğunluğunu almaya çalıştım alabildiğim kadar. Arabada olmadığı için trenlerle, otobüslerle gidiyorum. Bu da biraz zor aslında ama. yetmiş bir dolar ödedim. yetmiş bir dolara aldığım şeyleri size göstermek istiyorum. Dolar ödediğim dört tane çanta var burada. dört farklı şey, e, ne diyeyim? Çanta yani. Bunların toplamı yetmiş bir dolar tuttu. Şuradan başlayayım. Şurada donmuş pizzalar var. Şöyle hazır hazır böyle yemekler oluyor. Onlardan var burada. Ee, bir tane Nutella var büyük. Bir tane şöyle tavuk göğsü var. Yani kemiksiz, derisiz. Şurada yazıyor zaten. on iki dolar buymuş. Bu biraz pahalı aslında ama tavuk eti. Burada sütümüz var. Portakal suyumuz var. Şöyle zeytinyağı var. Şu yani merak edenler olursa şu yaklaşık beş dolar falan. O civar bir şey. Burada ne var? Yumurta almışım.
Yumurtayı şöyle koyalım kırılmadan. Kamerayı da çok tutamıyor olabilirim. Makarna almışım. Ee, muz var, domates var, salatalık var, soğan var. Çok da bir şey yok aslında ama. Salatalık burada. Birkaç da şöyle tabak almış, aldım kendime lazım olur diye. Bir su aldım. Su alkolden ucuz mu diye bir şey var. Ona da değineyim hazır söz buraya gelmişken. Şu aldığım su yaklaşık bu bir yirmi beş veya bir buçuk dolar civarı olması lazım. Tabii genelde ben dışarıdan su almamaya çalışıyorum. Çünkü direkt evde çeşmeden su içebiliyoruz ve de pahalı olduğu için. Ama markette işte susadığım için bir anda da almak zorunda kaldım. Biralar da yaklaşık yarım litre biralar bir buçukla iki arası, hatta daha ucuza da var. Yani birayla su kıyaslaması o sırada hatta yakın birbirlerine. Böyle bir kıyasla yapabilirim. Bilmiyorum ne kadar yardımcı olur. Yarın bir gün likör yani alkol dükkanından da size görüntüler göstermeye çalışırım. Evet arkadaşlar, şu an sevgili takipçilerim, şu an Vancouver'da yakın bir yerlerdeyiz. Şu an aşağıdan çekiyorum görüntüyü. Çünkü sokakta kaldırmak istemiyorum telefonu. Türk marketine gidiyorum şu an. Kendime Osmancık pirinç alacağım. Belki de onun yanına yakın, yak başka bir şeyler, Türk bir şeyler de alırız, bilmiyorum. Dükkana girince gösteririm de size etrafı. Kanada'da böyle Türk ürünleri bulmak da ayrı bir şevk veriyor yani. Sesim de geliyordur umarım, güzel geliyordur. Hadi bakalım gelin geçelim. Biraz etrafı göstereyim size. Etrafı şöyle göstereyim. Neredeyiz? Vancouver'a yakın bir yerdeyiz yine. Böyle bir Vancouver arasındayız. Etrafı şöyle göstermeye çalışıyorum biraz. Kameradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama bu tarz bir yerdeyiz. Kanada sokakları. Bakın güzel sokaklar da var burada. Böyle güzel bir yer. Gelin devam edelim. Evet, şu an Türk marketindeyim. Etrafımı şöyle göstereyim mi? Türk marketinde olduğum. Murat abimiz geçti az önce. Türk marketinde olduğum belli oluyor ama. Bakın alacağım ürün burada. Baldo pirinç. Bakın burada Türkiye'de olan, bunlar Türk markası olmayabilir ama Türkiye'de olan şeyler var. Türk markaları da var. Çiğ köfte setine kadar var yani. Şuraya göstereyim. Burada çiçekler var bizim Türkiye'de olan. Kümes falan bunlar burada yok tabii. Burada işte orada donmuş içli köfte, ne bileyim lahmacunlar falan. Saç yufka mesela. Direkt Türkçe yani gördüğünüz gibi. Baldo pirincim gene burada. Zeytinler var burada. Sadece Türk değil tabii. Türkiye'ye yakın o farklı kültürlerin de var ama çoğunlukla Türk. Şurada mesela salçalar falan var. Türk salçaları. Zeytinler falan gene bir sürü. Az önce gösterdiğim açık oldu. Çizim buraya.
Orada birkaç kuru yemişler falan filan. Şurada baharatlar var. Öyle.
Şimdi Türk marketinden çıktım. Pirincim de elimde gidiyorum. Yaklaşık bir on on beş dakika Murat abiyle konuştuk. Murat abi bana buraya zamanında nasıl geldiğini, neler çaktığını, neler çektiğini, neler yaşadığını anlattı. İşte Kanada'da, Kanada deyince herkesin böyle o Kanada'dasın yaşıyorsun. Hayatının gerçekten de öyle olmadığını, yirmi beş yıl nasıl çalıştığını, bu zamana kadar neler çektiğini biraz şöyle bahsetti. Bunlarla ilgili size de videolar çekeceğim. Kanada gerçekten de düşündüğünüz gibi pem-, pes pembe bir hayat sağlıyor mu size? Bunları çekeceğiz. Bunlar için de like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim.
Günaydın millet. Bugün günlerden salı, çarşamba, pazartesi öyle bir şey. Size şöyle sabah sabah odamın şeyini göstermek istedim. Çok iyi bir görüntü değil mi sabah sabah kalkınca? Bence gayet iyi. Gene başka bir gün, büyük ihtimalle ertesi gün falandır. Gene şu manzarayı gördükçe size taşındığım evde yeni olduğu için göstermek istiyorum. Güneş çok odama gelmiyor ama şu görüntü de yeter bence. Orada da ufak bir su sesi, su sesi var. O çok güzel bir hava katıyor.